Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beraber, yani ben çekiyorum, siz izliyorsunuz. Yemek yemeden hayatta kalmaya çalışacağım. Siz de izleyeceksiniz. Like atıp abone olur musun? He? Bu surata. Bu surat istiyor bunu. Bu suratın yapımcısı istiyor bunu. Bu suratı kullanan ilk kişi istiyor bunu. Anlıyor musun? Devam edelim mi? Videoya geçelim mi? Ha? Bence geçelim. Hadi geçelim. Ve evet, şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden arkadaşlar. Ve nasıl hayatta kalacağız? Şimdi ne yapacağız? Buralar neden kazılı? Onu soran hiç kimse yoktur muhtemelen. Neyse. Ben en iyisi şey, bence ağaç kazmaya gideyim. İskeletler benim vurmazsa da sorun yok ya. Sorun yok. Burayı hiç kimse görmedi. Burayı hiç kimse görmedi. Görmedi hiç kimse burayı. Ama görmemiş sayın. Görmediniz burayı. Hazır şey yapmışken gelmişken şunu da şöyle alayım. Hemen ilk kömürümüzü aldık. Çakıl toplasak mı gerek yok bence. Ee, var mıydı toplamamız? Var. Yukarı çıksana da. Fakir Thor hayatta kalabilecek mi? Kaç gün kalabileceğiz? Onu ben bakarım videonun son şeyinde ya. Ay, serinin son videosunda. Evet, biraz odun topladım. Bu yetmeyecek bence. Yeniden geliriz, sorun yok. No problem, no problem. Hayatta kalmamız lazım sadece. Hayatta kalamayacağız muhtemelen. De. Daha demin burada zombi yok muydu? Suya mı düştü acaba ya? Sudan şimdi bir anda çıkarsa sorun olur. Ben iki blok yükseklikte kalayım da.
Şöyle etrafını da kapatsam. Şuranın etrafını kapatayım da sorun yok bence ya. Bundan başka. Burada bir şey mi var? Hayırlı olsun yeni problemimiz. Hayırlı olmasına gerek yok. Tamam. Şu an çok ustaca bir ev yaptık arkadaşlar. Çok ustayım ben, yani builder'ım. Çok belli oluyor gerçekten. Çok güzel bir ev. Ee, hemen şöyle yerleşelim. Tamam, yerleştik. Sandığımız var mı? Sandığımız neden yok? Ben sandık yapsaydım ilk önce. Ne? Ölünce envanter yok oluyor mu? Öğretir misiniz bana? Yani yorumlara yazın. Yani nasıl ayarlayacağım falan. Envanteri koruyor. Yani kapalı mı şu an, açık mı acaba? Bence sabah oldu. Gökyüzüne bakarak anlıyorum. Anlıyorum derken anlamıyorum. Tahmin ediyorum. Kömür damarı bulduk deme. Deme. Sakın deme. Deme. Tamam, çok da uzun sürmedi. İyi, hayatınızda hiç bakır gördüğü bakırları alan bir YouTuber gördünüz mü? Görmediniz. İşte böyle bir YouTuber'ım ben. Her şeyin kıymetini bilin arkadaşlar. Hmm, Allah vermiş, yaratmış. Biz de kıymetini bilelim, değil mi? Ramazan'dayız diye mi öyleyim diye sorarsanız eğer, ben hep böyleyim galiba. Burası da delik çıktı. Şu yanda kömür var ya, orayla birleşmez umarım burası da. Birleşirse güzel olur. Birleşiyor bence. Kesin birleşiyor da. Fazla mı kömür topladık biz? Bana mı geliyor? Bana mı öyle geliyor? Bana mı geliyor? Nasıl bir kelime ya?
Bu arada uçan şok poşetini tanıyor musunuz siz? Yani geçen de adı öyleydi ama uçan şok poşetine de abone olmayı unutmayın. Yani adını değiştirmediyse uçan şok poşeti. Şok poşeti. Şok poşeti ne ya? İşte uçan şok poşetine abone olursanız o da çok mutlu olur. Slom gibi. Ama Slom işte. İkisi farklı. Biri uçan yemek yemiyorum değil mi? Ama sanırım tekne yasak değil. Baltam gitti. Baltamı yok ettiniz. Sizi affetmeyeceğim. Ya suyun içine düşmekten nefret ediyorum. De çıkamıyoruz ya ondan. Burada adaletsizlik var ama buradaki suyun dengesiyle buranınki aynı değil. Minecraft'ta mantık niye böyle? Minecraft'ta mantık sıfır mı? Hakikaten sıfır. Hiçbir şeyim yok. Neden? Uy. Hemen geldik. Bu yasak değil arkadaşlar. Ne yapayım yani, yasak değil. Ben bunu saklarım abi. Ben bunu saklarım. Bu her işe yarıyor bence. Elimizle aynı hızda kırıyor da çaktırmayın siz. Videonun ilk başta ilk başta başlatırkenki olayı da çaktırmayın siz. Hiçbir şey çaktırmayın. Taktik. Benim için taktik, sizin için değil. Suya düşme, suya düşme, suya düşme. Tamam. Geldik mi? Bu kadar yeter. Biraz daha ittireyim de. Ne olur ne olmaz. İlk önce bir sandık yapalım. Sandıksız ev olmaz. Ee, sandalyesiz ev de olmaz arkadaşlar. Ee, benim videolarımda sandalyesiz ev olmaz arkadaşlar. Hatta şöyle misafirler için Şöyle koyalım. Neden bilmiyorum. Süs işte. Şuraya da sandığımızı koyalım. İçine her şeyimizi koyalım. Her şey değil. Odunlar hariç her şeyimizi koyalım. Ve işimize devam edelim. Bir de torun çekici. Fakir torun çekici. Fakir. Neden öyle? Neden öyle dediğini bilmeden bir şeyler diyen çocuk. Abi neden? Evimi bitirince video kapatacağım muhtemelen. Çünkü çünkü evimi bitirince daha güvende olacağım. Şöyle camımız kalsın. Şöyle tamam. Tamam. Ne yapalım şimdi? Ne yapmamız lazım? Kum toplamamız lazım da evet. Hiç yemek yemeden hayatta kalmak. Neden böyle bir içerik çekiyorum? Şu an sinirim bozuluyor. Kumların yanına gitmek için yürüyorum. Koşamıyorum. Ve o yüzden sinirim bozuluyor. Buradan bebek zombi beni öldürürse geçerken sıkıntı olur. Şöyle köprü de yapamıyorum ya. Köprü bile yaptırmıyorlar ya bana. Torun, fakir torun çekiciyle. Bu arada bu videonun, yani şu ana kadar izleyen, bu videoyu şu ana kadar izleyen herkesin söylüyorum. Bu videonun şifresi Fakir Tor. Evet. Çok mistik. Neden oraya baktığımı hiç sorgulamayın. Sorgulamayın. İstemiyorum. Sorgulamayın. İlk başta neyse. Kendimi ispiyonluyorum şu an. İzleyicilerim için kendimi ispan, ispiyon, ispiyon yomaya çalışıyorum. Tamam. İspiyonlurmaya. Ne diyorum ben ya? En garip bir şeyler diyorum. Bu arada evimiz çok güzel oldu. Çok havalı. Fakir Tor'un evi. Hoppa.
Camlar da bir pişsin. Evimizin camlarını da yerleştirelim. Ve video bitsin artık. Şunlar da pişsin arkadaşlar. Ya da pişmesin. Pişmesinler. Allah Allah, ben pişsinler istemiyorum. O zaman pişmeyecekler. Şunları hemen koyalım. Fakir torun çekici elimizde kalsın. Böyle bitirelim videoyu. Kutfay kardeş burada. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Goodbye.